Herkese merhaba, bugünkü ürünümüz Fiber Cement. Fiber Cement genel olarak elyaf takviyeli çimentodan mamul ürünleri tanımlayan ve hemen hemen tüm dünya ülkeleri tarafından ortak kullanılan bir terimdir. Bu levhaların ortak özelliği, yapılarında takviye elemanı olarak organik veya inorganik bir lif bulundurması, bağlayıcı eleman olarak da mutlaka çimento kullanılmasıdır. Her türlü yapının iç ve dış cephe kaplamalarında kullanılabilen levhalar Hekimboard markasıyla üretilmektedir. bir yirmi beş standart ene sahip levhalar iki buçuk metre ve üç metre olarak farklı boylarda üretilmektedir. Standart en ve boyların haricinde ara ölçülerde de üretim mümkündür. Levhaların kullanım yerine göre ve yüzey şekillerine göre farklı çeşitleri bulunmaktadır. A bir sınıfı yanmaz yapı malzemesidir. Erimez, mevcut yangının sönmesine yardım eder. Muhtemel bir yangın esnasında insan ve çevreye herhangi bir gaz emisyonu bulunmaz. Sudan etkilenmez, su emme oranı betonarme binalara oranla daha düşüktür. Nemli iklimlerde güvenle kullanılabilir. Yapısındaki ham maddeler ve otoklavlanmış olması nedeniyle atmosfer şartlarına karşı çok dayanıklıdır.